Oradaki geceden sonra yine burada olacaklar. Diyor ki ben Kuyucak'ı yalnız bırakmam. Oradaki programdan sonra yine buradayım diyor. Alkışlatmadık değil mi? Önce Rıza Dalga'ya, Grup Dalga'ya, Onur'a ve Hasan Can'a alkışlar gelsin. Size iyi eğlenceler çocuklar. Evet. Rıza abi. Gel abi gel. İnsan der ki ben bitiririm der. Ben de bekliyorum ki daha elli oynatacak. Ne kadar kısaymış ya. Şimdi dur. Şimdi Kuyucak gençliğinin, bakın size yıllardır, yıllardır Tokat'ımızın türküleriyle Rıza Dalga Tokat'ımıza böyle bir dalga saydı, e, saydırdı. Onun için Kuyucak gençliği de diyor ki Gençlik Kolları yönetimi, biz Rıza Dalga'ya bir tane plaket vermek istiyoruz diyor. Sevgili gençlik, bu plaket ne içindi?
Her zaman yanımızda, iyi ki var, onu çok seviyoruz.
Alkışlar Rıza Dalga'ya, alkışlar Kuyucak gençliğine olsun. Hay maşallah. Vallahi bugün beni imrendirdiler.
Unuttuğum için özür diliyorum. Grup Dalga iyi ki var. Abilerimiz, sizi çok seviyoruz.
Yani diyor ki Kuyucak gençliği otuz bir Ocak'ta Onur, Onur Topçu'dan alacak o plaketi diyor gençlik. Evet, şöyle bir poz verelim. Evet. Ayrıca Yıldız Medya, Medya Hamza Yıldız'a teşekkür ediyoruz. Hem çekimleriyle, evet.
Hakikaten çok güzel bir ödül. İnanın çok sevindim, çok mutlu oldum, gururlandım. Kuyucak Gençliği'nin böyle güzel bir düzenlemiş olduğu güzel bunu almak benim için mutluluk diyorum. Bir alkışlayalım, Kuyucak Gençliği'ni alkışlıyoruz. Bütün gençlerimizi var olun, sağ olun gençler, başarılarınız daim olsun diyorum. Misafirlerimize yine hoş geldin diyorum, saygılar sunuyorum efendim.
Rıza Dalga inşallah yine programın sonlarına doğru göreceğiz. Allah izin verirse. Doğan abi az bir tiz alayım ya. Benim ses sanki sesimden dolayı böyle çıkıyor, bilmiyorum ama. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Sevgili canlar, sevgili dostlar, bakın.
Ee, güzel bir etkinlik, güzel bir gece. Hem kalabalık, aynı zamanda biliyorsunuz bugün akşam Tokat'ımızın üç tane gecesi var. Biri burası, birisi Almus Alan Gecesi Bakırköy'de. Yine Tokat Niksar Çamiçi Özalan Gecesi var Salon Asya'da. Ondan dolayı yani onlar olmasa burası kalabalık olurdu ama birçok dostlarımız diyor ki, canlarımız diyor ki Yavru Aslan biz diyor programların hepsine katılacağız. dokuzdan sonra biliyorum ki dostlar buraya gelecek inşallah gençlik. Burada masamızı da ayarlarız da gelen misafirleri de böyle ağırlamış oluruz. Aynı zamanda Hamza Yıldız hoş geldin Yıldız Medya. Evet, hem festivallerde hem gecelerde hem de böyle bir etkinliklerde bizi hiç yalnız bırakmıyor Yıldız Medya. Hamza Yıldız'a bir alkış alalım. Çok sağ olsun. Teşekkür ediyoruz. Hamzacığım eline yüreğine sağlık. Herkesin kendine göre bir mesleği, herkesin kendine göre bir emeği vardır. Emekler zayi olmaz Hamza. Evet, aynı zamanda bu etkinlikleri Yıldız Medya YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Bakın canlar, şimdi bu güzel etkinliğe, bu güzel geceye düzenleyen öncelikle Kuyucak Gençlik Kolları'na teşekkür ediyorum. Alkışlarla Gençlik Kolları'nı buraya alabilir miyim? Şöyle bir gelin bakayım gençler. Hay maşallah. Nedir? Aykut. Bunu tek başına yapmadın değil mi? Hay bak, kızlarımıza bakabilir misin? Bakın Kuyucak Gençliği. Bak bu etkinlikte, bu etkinlikte emeği geçen gençlerimiz. Kuyucak Yönetim, Gençlik Yönetimi. Evet. Gençler gelin bakalım. Başkan da burada, başkan da burada. Gelin bakalım. Bakın biliyorum ki bu gecede sadece sahnedekilerin emeği değil, hepinizin emeği var dostlar. Bakın hepinizin emeği var. Gelenler olsun, sahnedekiler olsun, hepinizin emeği var. Hepiniz Kuyucak için dediniz, gençlik için dediniz. Çünkü niye biliyor musunuz? Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Oğlunu okut ülkeyi kurtar, kızını okut dünyayı kurtar. Alkışlar gençlerimiz için olsun, Kuyucak gençliği olsun.
O gün sen de gel. Sevgili başkan, seni sonra çağıracaklar, doğru. Başkanlar bakın şimdi. Kuyucak Gençliği konuşmak istediğiniz şeyler vardır biliyorum. Bakın bu halk, bu canlar hep sizler için geldi. Aykut sana mikrofonu vereceğim. Konuşmak isteyen konuşsun.
Teşekkür ederim Hasan abi. Düşüncelerimizi sizle paylaşmak istiyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Değerli köylülerimiz, kıymetli büyüklerimiz ve sevgili misafirlerimiz. Biz bu yola bir hayalle çıktık. Köyümüze belediyelik gelmesi sürecinde dernek başkanımızın çağrısıyla bir araya gelen birkaç gencin attığı küçük bir adımla başladı her şey. Önce nüfus topladık, sonra imkanlarımızı birleştirdik ve zamanla bu yolun adı Kuyucak Gençliği oldu. Başlangıçta bir elin parmaklarını geçmeyen bu oluşum, bugün herkesin parçası olmak istediği, köyü için emek veren, alın teri döken kocaman bir aileye dönüştü. Yaptıklarımız duyuldukça başka köylerden muhtarlar, dernek başkanları bizden övgüyle söz etmeye başladı. Bu doğru bir yolda yürüdüğümüzün en güzel kanıtıdır. Bu süreçte birlikte nüfus topladık, birlikte dayanışma gecesi düzenledik. Diğer köylerin gençleriyle buluştuk. Esnafımıza destek olmak için yemekler, kahvaltılar organize ettik. Hıdrellez'i birlikte kutladık. Muharrem orucu lokmamızı birlikte paylaştık. Piknikler yaptık. Hacı Bektaş'a birlikte gittik. Çocuklarımız için servis desteği sağladık. Göl kenarına banklar yaptık. Kaldırımlar, parke taşları aldık. Yollarımızı iyileştirdik. Muhtarımızla, dernek başkanımızla, gençliğimizle hep beraber. Köydeki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza maddi manevi elimizden ne geliyorsa destekler sağladık. Ve köyümüze belediyelik gelmesi için hukuki süreci başlattık, avukat tuttuk. Bu yolda yine omuz omuza hep beraber yürüdük. Bizim asıl amacımız çok net. Köyümüze birlik, beraberlik ve dayanışma ruhunu kazandırmak. Eksiklerimizi birlikte tamamlamak, köylümüzün ihtiyacına imkanımız yettiğince destek olmak. Bugünümüz için, yarınımızın için ve çocuklarımızın geleceği için çalışıyoruz. Şunu özellikle söylemek isteriz. Biz bunların hiçbirini bir destekle yapmadık. Köy sevdasıyla beraber birleşerek umutla yaptık. Her birimiz zamanından, ailesinden, işinden fedakarlık etti. Gecemizi gündüzümüze kattık ve küçük bir gençlik topluluğu bugün köy için çalışan kocaman bir aileye dönüştü. Bundan sonraki hedefimiz de çok açık. Bu birliği korumak, bu dayanışmayı büyütmek, köyümüzün çocukları için daha yaşanılabilir bir hale getirmek. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Biz başarmaya devam edeceğiz. Biz köyümüz için kazanmaya devam edeceğiz.
Bu süreçte birçok engelle karşılaşmış olsak da bizler Kuyucak Gençliği adıyla aynı inançla ve aynı kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Çünkü biz bu köyün genciyiz. Çünkü biz bu köyün evlatlarıyız. Bu köy bizim evimiz ve bu hikaye daha yeni başlıyor. Her zaman dediğimiz gibi birlikte güçlüyüz, birlikte çok güzeliz. Konuşmasını yapmak için saygıdeğer dernek başkanımız Nusret Nur'u buraya davet etmek istiyoruz.
Evet. Değerli gençlerime teşekkür ediyorum. Aykut kıymetli yeğenime ayrıca teşekkür ediyorum konuşmasından dolayı. Güzel konuştu. Güzel konuşmaları alana yayma da bir güzelliktir. Onun için bir daha teşekkür ediyorum. Çünkü ben öyle güzel konuşan insanları seviyorum. Önce değerli halkımıza işini, aşını bu akşam bırakıp Kuyucak gençliğinin gecesinde ben de olacağım, o güzel havayı ben de teneffüs edeceğim diyen değerli misafirlerimize yürekten hoş geldiniz diyorum. Elbette bu güzellikler birlik ve beraberlik bir araya geldiğinde olur ve emek ister. Bu emeğin bu geceki sahibi sadece burada olan gençlerimiz değil, belki burada olmayan ve buraya destek veren ama öncülük eden gençlerimize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Onlar için bir alkış da ben istiyorum. Bu benim hakkım. Dağlar yeşil süsüyle kendini güzelleştirir ve zenginleştirir. Bir memleket kendisini gençliğiyle güzelleştirir ve zenginleştirir. Bu gece, bu gece en çok övünmesi gereken tek bir adam var. Herkesin hakkı övünmek ama bu benim hakkım. Ben bu gençliğin, bu güzel yürüyüşünün sonuna kadar arkasındayım, desteğim ama övünüyorum. Niye? Kuyucak kasabasının çok güzel bir gençliği var. Çevre köy ve kasabalarıyla birlikte aynen bir vücudun damarları gibi yayılmış ve kendilerine yer yapmışlardır. Tekrar teşekkür ediyorum sevgili gençlerimize. Ayrı ayrı teşekkür etsem belki isimlerini bile getiremem ama Toptan teşekkür, hepsini görer diyorum. Teşekkür ediyorum. Salon efratına da saygılar duyuyorum. Sağ olun.
Siz bizi bu kadar görüyorsunuz ama biz bu kadar değiliz. Biz bu gençliğin sadece bir ayağıyız. Biz ne kadar güçlü olduğumuzu size biraz bahsetmek istiyorum. İstanbul'daki gençler, Niksar'daki Kuyucak gençliği ve Kuyucak'taki Kuyucak gençliği olarak bizi yalnız bırakmayan, her zaman bir olduğumuzu yine söylüyoruz ve Niksar'daki gençlerimizin, Kuyucak köyündeki gençlerimizin duygularını dile getirmek için Sayın Muharrem Yılmaz'ı buraya davet ediyorum.
Sevgili arkadaşlar, sevgili köylüler, sevgili Kuyucaklılar ve dışarıdan gelen değerli misafirler, ÇASİAD'ın Genel Başkanı ve Genel Merkez Yöneticileri, sevgili protokol, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel günde Kuyucak Köyü, Niksar ve İstanbul gençliğini yalnız bırakmadığınız için, kısaca Kuyucak gençliğini yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkürlerimi sunuyor, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Sevgili sunucu arkadaşımız ve sevgili Dernek Başkanımız da söyledi, gençliği hep alkışlattılar. Evet, gençlik gerçekten çok kısa bir dönemde hayal edilemeyecek kadar güzel işler başardılar. Hepsini tebrik ediyorum. Biz Anadolu'da bir söz vardır. Derler ki biz yiğitleri alınlarından öpüyoruz. Biz bu gençleri alınlarından öpüyoruz. Helal olsun, helal olsun, helal olsun çocuklarımıza. Yıllardır, yıllardır köyümüzün yapamadığını, başaramadığını, büyüklerimizin eksik bıraktığını bu çocuklarımız başardılar. Kuyucak Köyü'nü birlik yaptılar, dirlik yaptılar ve şu anda Kuyucak Köyü'nü her yerde konuşur hale getirdiler. Hepsine teşekkürlerimi sunuyorum.
Niksar'daki bütün genç kardeşlerimizin hepinize sevgilerini, selamlarını getirdim. Aynı çalışmanın başka bir versiyonu Niksar'da devam ediyor. Niksar gençliği de tıpkı buradaki arkadaşlarımız gibi canla, başla, Kuyucak'ı, Niksar'ı, İstanbul'u diri tutmak, iri tutmak için bütün gücü ve enerjisiyle çalışıyor. Aykut'un dediği gibi bu daha başlangıç, mücadeleye devam diyoruz. Hedefimizde Anıtkabir var. Hedefimizde Çanakkale gezileri var. Hedefimizde Türkiye gezileri var. Kuyucaklıları şehirden şehire taşıyacağız. Yeter ki sizler bu gençlere destek olun. Yeter ki bu gençlerin yanında durun, sağında durun, solunda durun, elinden tutun. Tutulan eller boşa gitmez, inanın bana. Köye yapılan her hizmette, her döşedikleri çakıl taşında, her koydukları tuğladan dolayı bu genç kardeşlerimize teşekkür ediyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Lütfen sizlerden o güzel alkışlarınızı bu genç kardeşlerimizin için bir daha rica ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz Muharrem abi. Köy muhtarımız Sayın Hikmet Kader sağlık sorunları nedeniyle bugün aramıza katılamadı maalesef. Gelemediği için bize bir mesajı var. Mesajı uzun olduğu için okuyacağım. Değerli Kuyucaklılar, değerli misafirler, Yazıcık Belediye Başkanı Sayın Tuncer Uzunoğlu, değerli dernek temsilcileri, değerli sanatçılar, göremediğim tüm canlar, sevgili gençler, hepinize saygı ve saygılarımı sunuyorum. Sevgili gençler, bu tür etkinlikleri düzenleyerek, köyümüzün insanlarını bir araya getirerek birlik ve beraberliği sağlıyorsunuz. Gençlik Komitesi'nin kurduğundan bu yana iki kez gece, bir kez piknik buluşması, bir kez de Hacı Bektaş Veli ziyaretlerini düzenlediniz. Ayrıca köyümüzde Hıdrellez şenlikleri ve festivalde büyük destekler sağladınız. Yine köyümüzde yol yapımı için dört kamyon kilitli parke taşı, kırk metreküp beton temin ettiniz. Bu tür etkinliklerden kalan köyümüze katma değeri olarak aktardığınız. Sevgili gençler, sizi çekemeyenler olacaktır. Aranıza fitne sokmak isteyenler olabilir. Bunlara kulak asmayarak yolunuza birlik, beraberlik içinde yüce, yürümenizi Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. O güzel çalışmalarınızın devamını diliyor. Hepinizin ayrı ayrı alnından öpüyorum. Değerli Kuyucaklılar, malumunuz benim hastalıklarım arka arkaya geldi. Önce kalçam akabinde kulağımdaki rahatsızlık, son olarak kalbimde büyük sıkıntı çıktı. Köyden çıkışım hem gecemize katılmak hem de kalbimde tedavi olmak içindi. Fakat kalbimdeki sıkıntı büyük kalabalık yerlerde duramıyorum. Nabız düşüklüğü yaşıyorum. Tehlikeli durumlar yaratıyor. Bu yüzden evde istirahat ediyorum. Aranızda olamamanın büyük üzüntüsünü yaşıyorum. İnşallah yirmi yedi Ocak Salı günü Kalp Damar Hastanesi'nde tedavilerime başlayacağım.
Bu tedavilerimin olması için bir süre izin alarak görevimi birinci azam Nurullah Metin'e bıraktım. Köyümüzün hizmetlerini aynı şekilde devam ettireceğine yürekten inanıyorum. Tabii ki bu hizmetler yapılırken araç ve gereçlere ihtiyaç olacaktır. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın İstanbul Milletvekilimiz Özgür Karabat'a ve Yazıcık Belediye Başkanımız Sayın Tuncer Uzunoğlu'na ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İki yılda yaklaşık bir kilometreye yakın parke ve beton yol yaptık. Önce bozuk evleri, toz olan yolları bitirmeye gayret ettik. Ana arter olan kaldırım, ardı ve Yazıca çıkış çıkış yoluna dokuz kamyon taş ihtiyacımız kaldı. İnşallah bu yaz orayı tamamlarız. Değerli Kuyucaklılar, bu yolların yapımı ve köye yapılan bu hizmetler için devletten sadece bir kamyon taş, üç yüz metre üç yüzlük koridora boru, beş kamyon altyapı kumu ve başka hiçbir şey almadık. Öyle ki iki bin yirmi beş yılı nüfusumuz yirmi bir, iki bin yüz kırk üçe göre köy desede para geldi. Bu yüzden bu yolların yapımında iki yıl içinde Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilim Sayın Özgür Karabat beş kamyon kilitli parke taş, Yazıcık Belediye Başkanım Sayın Tuncer Uzunoğlu on altı kamyon kilitli parke taş, siz sevgili gençler dört kamyon taş ihtiyacınızı karşılayarak bu yollarımızı yaptık. Sayın Belediye Başkanım Tuncer Uzunoğlu ile güzel diyaloglar içinde çalıştık. Her türlü desteği sağladığı kış gününde gece gündüz demeden kepçe ve greyderlerle yollarımızı açtırdı. Ve aynı şekilde çevre köylerden ve aynı hizmetleri yaptırdığına şahit olduk. Allah'a çok şükür kar kışta hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bu işleri yaparken önce güzel diyalog ve birlikte beraberlik içinde olduk. Değerli misafirler, değerli Kuyucaklılar, değerli sanatçılar, tüm canlar. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Mutluluk, aydınlık yarınlar bizim. Hepimize iyi eğlenceler diliyorum. Ayrıca salonunuzu gecemize tahsis eden Yıldız Düğün Salonu sahibi Sayın Yüksel Uygun'a ayrı teşekkürlerimi ederim. Hikmet Kader, Kuyucak Köyü Muhtarı. Son olarak Kuyucak Köyü Muhtar'ın e, birinci azası Nurullah Metin'in konuşmasını ileteceğim. Merhabalar değerli Kuyucaklılar ve değerli misafirlerimiz. Öncelikle hoş geldiniz. Köyümüzün geleceği, umudu ve en büyük gücü olan siz değerli gençlerimizin düzenlemiş olduğu Kuyucak Gençlik Kolları Gecesi'nde bir araya gelmenin gururu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Kuyucak Köyü Muhtarlığı olarak kültürümüze sahip çıkan, birlik ve beraberlik ruhunu yaşatan tüm gençlerimize yürekten kutluyoruz. Gençlerimiz el ele vererek gerçekleştirdiği her faaliyet köyümüzün yarınlarına atılmış sağlam bir adımdır. Sizlerin heyecanı ve gayreti sayesinde Kuyucak Köyü daha da güzelleşecek. Dayanışmamız daha güçlenecektir. Bu anlamlı gece hazırlanmasında emeği geçen gençlik kollarımıza, sponsorlarımıza, destek veren tüm ailelerimize ve katılım sağlayan herkese teşekkür ederiz. Muhtarlık olarak her zaman gençlerimizin yanında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyor. Eğitimde, sporda, kültürde, sosyal hayatta başarınızın artarak devamını Diliyoruz. Saygı ve sevgilerimle Kuyucak Köylü Muhtarlığı adına, heyet adına Nurullah Metin. Şimdi bize bazen bazı sorular geliyor. Gençler gece yaptı. Ne yaptılar bu parayı? Niye açıklamıyorlar? Biz aslında açıklıyoruz. Bize gelen herkese söylüyoruz. Ama bunu daha detaylı bir şekilde Ahmet Çelik bize aktaracak.
Öncelikle bütün herkese hoş geldiniz diyorum. iki bin yirmi beş yılından bugüne kadarki yapmış olduğumuz etkinliklerden ve aktivitelerden size bahsetmek istiyorum. Kuyucak Gençliği olarak nüfus toplamayla çıktığımız bu yolda geleneksel hale getirdiğimiz iki bin yirmi beş yılının ilk gecesini başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Bu geceden elde etmiş olduğumuz dört yüz dokuz bin T L gelir ile bugüne, bugüne kadarki düzenlemiş etkinliklerimiz ve köyümüz adına yaptığımız yardım ve icraatları sizlere şeffaf bir şekilde aktarmak istiyoruz. Gerçekleştirdiğimiz etkinliklerimiz, kahvaltı etkinliğimiz, Hıdrellez etkinliğimiz, Hıdrellez'in Anneler Günü'ne gelmesi sebebiyle annelerimize vermiş olduğumuz hediyelerimiz, iki telli cemevinde Muharrem orucu lokmamız, Çatalca'da gerçekleştirmiş olduğumuz festival tadında piknik etkinliğimiz, Nevşehir Hacı Bektaş Veli ziyaretimiz, köy festivali için sağlanan otobüs ulaşım hizmetimiz. Ayrıca köyümüz adına yaptığımız harcamalar şu şekildedir. Köyümüz belediyelik statüsü kazanması için açılan dava ve avukatlık ücretine altmış altı bin beş yüz T L gençlik kasasından verildi. Köyümüz göl kenarına yapılan altı adet bank otuz beş bin T L tekrar gençlik kasasından verildi. Kuyucak Festivali'ne yapılan bağış yetmiş bin T L gençlik kasasından verildi. Köy yolu için beton bedeli kırk iki bin T L gençlik kasasından verildi. Köyümüzde okula giden öğrencilerimiz için üç aylık servis ücreti olan otuz bin T L gençlik kasasından karşılandı ve her ay düzenli olarak verilmeye devam ediliyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın taşımalı hizmet servis uygulaması kaldırması sebebiyle öğrencilerimizin yurtlarda kalmaması adına Kuyucak Gençliği olarak ayarladığımız okul servis servisinin belirli bir kısmını biz üstlenmeye devam ediyoruz. Şu anda mevcut kasamızın durumu, yapılan tüm etkinlikler ve harcamalar sonrası gençlik kasamızda kalan bakiye yüz seksen üç bin T L'dir. Kuyucak Gençliği birlik ve beraberlik, şeffaflık ile çalışmaya devam edecektir. Kuyucak Gençliği adına finans ve kasa sorumlusu Ahmet Çelik.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Eğlencemiz bu saatten sonra devam edecek. Mikrofonu Hasan abiye veriyoruz.